B uzun iki var, birinin canı bir.
Ara.
Koş kanka koş koş. B'yi bana bırak sen. A git istersen.
Helal.
Kas koruması.
Öyle.
Eyvallah.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
B uzun iki. B girdi, B girdi.
İki kişi.
Ara var.
B B B.
B kurulum.
Bomba kuruldu.
Bunun ortası var götür.
Yani bunlar da Uzun uzun.
Uzun bir götür.
Öldü öldü.
Ben çözdüm lütfen atlayacağım. Ben çözdüm. Abi ben çözdüm lütfen atlayacağım.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Beyler cümleten hayırlı geceleriniz olsun.
Hayırlı geceler kanka.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz kanka.
User disconnected from your channel.
Ara var.
Ananı avradını, bu beni görmüş lan. Orta giriyor.
Tam kafadan.
Kanka B B B B2 B uzun. Birinci canı bir.
İki kişi.
B'ye döndüm.
Gelecek oluyor yeter ya.
B uzun. Ara var. A destek, A destek.
Bir ara bir uzun ya.
Aa gelecek.
Az keşke çöp. Ara geliyor.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, bir dakika.
Bomba kuruldu.
Pançkov kim Pançkov?
Benim.
Arda sen dün niye öyle vuruyordun sen ya? Hatırladın mı? Bizi.
Kask koruması.
Samet kim aldı?
Ben aldım.
Amına oğlum dün adama diyor ne biçim vuruyor hile diyorum, bugün de klan almışsın.
O değil lan.
O vallahi o ya.
O değil oğlum o.
Odur odur.
O vallahi o, yemin olsun o.
Benden başka yok.
Odur odur.
Amına oğlum ne biçim vuruyor?
Oğlum dün bunlarla oynamadık biz.
Yok odur. <laughs> Odur.
Oynadık ya.
Neyse geliyorum ben oraya, dur. Maçımız var.
User left your channel.
Karıştırdım maçı o.
Hepsi uzun, hepsi uzun.
Bıraktım.
Uzun geldi uzun.
Dayan dayan dayan.
Ananı siktim ananı.
Ara var.
Ay ara ya ara. Baksana araya ya. Samet.
He.
Araya niye bakmıyorsun?
Oğlum araya bakın sislediler lan.
Ya hayır.
Ara ara.
Bomban varsa kullan ya.
Yakın. Bir CTRL oynasana.
Tam mavi de olabilir bu.
Aynen. Kurulum geçti galiba.
Bomba kuruldu.
Rushlayacak, üstüne dikkat et.
Ben çözerim o bombayı ya. Yarak.
Ya al silahı da vuruyor ya.
Ya açıktasın da.
Açık açık. Bekle, tek atmaya çalış. İstersen zor çözersin.
Aha, aha.
Ananı.
Şimdi
Ara var. Ara geldi.
B uzun canları bir. B uzun, B uzun, B uzun. Buradan geliyor piç ya.
Ara cana.
Bomba kuruldu.
Bir canım var.
Bir ara ortada.
Benim
Ortada ortada. Sağında.
Orada bir
Nerede la o?
Altında ya.
Tam kafadan.
Uzunda da.
Altına değil B yolundan vurdu ya.
Evet.
3 kişi.
Evet.
İki de çok pis yerden ölüyorum ya.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Oğlum oyunda çok lag var ya.
Tamam, hadi gidelim.
Kadir uçuyorsun lan.
Kaan çıkar uçuyor.
Allah Allah.
B uzun, B uzun.
Oyun B.
B kur, B kurdum, B kurdum. Kanka B kurdum. Kanka B, B. B giriyorlar, B.
Bir ara bir ara.
Bomba kuruldu.
Ben rushlıyorum B'den ya.
Başka
Bomba imha edildi.
Adam 4 kişi giriyor B uzuna.
Görev başarılı.
Ne oldu lan?
Tamam, hadi gidelim.
Ne diyorsun?
<laughs>
Bina olabilir.
Aa.
Uzun uzun uzun.
Uzun araba.
Bir ara dikkat et.
Kanka <laughs> kaskı uçtu. B yolu cana bir kaskı yok.
Bu ne?
B yolu cana bir kaskı yok.
Ara vardı bir tane.
Öyle de amına koyayım ya.
Uzunda. Sniper uzun sniper.
Araba. Ya sikim dönüyorum geliyor ya.
Köprü.
Ara.
Hadi bakayım Tunay.
Birinin canı bir.
Ne hadi Tünay? Araba mıyım ben amına koyayım?
<laughs>
Ya git de vur la hadi ya.
Bomba kuruldu.
Mal gibi hoplarsana da.
Tek atması da bir garip.
Hadi gidiyoruz.
Gene veriyor zaman var ya.
Oyun B olabilir.
Büyük ihtimalle.
Oha ama. Bu adam nereden girdi lan?
Dön sen aya. Ben.
A geldi.
Geliyor.
İki tane var. Üç olmuş için.
Yavaş yavaş. Ortaya dikkat et.
A destek, A destek.
Hayır ha. Oraya lan orada.
Bomba kuruldu.
Orada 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 oynayalım.
Sistem bir şey görünmüyor ki amına koyayım.
Biri sniper.
Keskin bir tane. Bak öyle.
Helal.
Gözümdeyim galiba.
Bu uzun ayak sniper bu.
Birini çözsün, açık bomba.
İki kişi.
Helal.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Amına koyayım adamda lag var. Ayakta bomba kuruyor. Adama sıkıyorum, bombayı kuruyor.
A uzun oynayalım ilk el.
Ulan bak. Videodayım. 2-1. 2'dir bu videonun içine sıçıyorsun.
Atma atma.
Niye lan?
Video mu çekiyor?
Adam diyor.
Yok yok o video ki. Atsan da bana ne götünde.
Kadir'dir o.
Tam kafadan.
Adam ağara
İki kişi. Tam kafadan.
Merdiven A merdiven.
7 canım var ha.
Çek hadi.
Nerede?
A'da kamyonda.
Kamyonda. B oyna B B. Tunay B'ye dön.
Ve kuruyor. Adam adı değil mi?
Evet.
Aynen.
Kur.
Can sende zaten.
Bomba kuruldu.
Kum yedi.
Hı hı. Kapalı oynuyorum ben.
Çok oldu.
Bülent'e. Helal.
Bombasını ben.
Görev başarılı.
Gel abi daha.
10 can ya.
Dön B'ye, dön B'ye.
Bekir.
Kumda var bir şey.
Adam vursana Bekir.
Gel oğlum oğlum.
Uzun geliyor. Uzun geliyor.
Ha. Şey ara.
Kuruyorum B'ye.
Geçme.
Canım yok ha.
Bomba kuruldu.
Geldi. B uzun. Helal.
Evet.
Eyvallah.
Abi canı bir ya, vur şunu ya.
Uzun uzun.
Uzun hala.
Ya <laughs> bir can bahsede bizim. Döndü geri arka tarafa. Helal.
Amına koyayım bu çara kim giriyor lan?
Düştün mü oyundan?
Oğlum çara biri girdi amına koyayım.
Görev başarısız.
Lan benim çara hiçbir kimse yok ki.
Ki üşümeye geç bakalım.
A oyna.
Tam kafadan.
Bir ara var.
Uzun.
Bir de bu atmış.
Ağır ağır canı yok. Ananın amına koyayım ya.
İki kişi.
Hangi canın kaç?
126.
Maç sende.
B5.
Anam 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 dur. Vuruyorum.
Bomba kuruldu.
Canım geldi ya.
Yapma. <laughs> Bum geldi. Ağara, bir arada canı bir. Sen de o. Çıktın öyle vur.
Evet.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Ona koyayım ondan değil.
Ya şöyle yalan yalan
Allah Allah.
Çok şükür.
Orta.
Uzun.
Ananı be.
Acele etmeyin de kanki, yavaş yavaş oynayalım.
Abi ananın am... Böyle bir şey olamaz ya.
Köprüde.
Köprü.
İki kişi.
Ya oğlum nasıl geliyorlar?
Köprü dedim kanka.
Katil durdurucu.
Bir tane daha var.
Tam kafadan.
Bir tane daha var.
B tarafı.
Kafa avcısı.
Salak zaten bulamaz.
11.
Yapma be. Helal olsun.
Helal.
Devam devam.
Bekir.
Efendim?
Emre abi de geldi. O da gelsin mi?
Emre abi kim?
O şey iki yıldız çarın sahibi var ya.
He, siz bilirsin, sen bilirsin. Ben tanımıyorum adamı. Ağrı açıldı, canı bir.
Şevket abi de çağırdı o ya.
Tamam. Buraya C5 atıyorlar bak, dikkat edin.
Bomba kuruldu.
Son bomba abi. Odur.
Köprü.
O son köprüymüş.
Ben
Helal.
Helal.
Bizde Chris oynayan yok değil mi?
Hiç mi yok burada?
Açıldı. Köprü açıldı.
Bu çocuk izlemiyorsa adı kafamı gibi ha. Piçe bak.
Hadi sen de kanka.
Bir duvar.
Son bir.
Ya senin ben var ya.
Adamlar hile diyorlar lan birine, bizden birine.
Bana diyorlardır ya botlar. Ya ölünce öyle oluyor ya. Vursalar bir şey diyemeyecekler. <laughs> Artıkın.
Açıldı, köprü geliyor. Son 3. Kon tarafa bak.
Ya buga yapmış evde, B evde. Canı yok ama.
Kask koruması.
Yapma.
Öbürkü de B'deydi kanki. Bitmedi bitmedi.
Bitmedi mi lan?
Ha aynen orada. Bak orada adam. Sen A'ya git.
O zaman kaç?
Kur bombayı. Onun da canı yok. Bayağı vurdum onu. Geldi sanki, ses var yakın.
Bomba kuruldu.
Vücut oyna kanki. Es var elinde. Kumda adam. Yani uzuna bakıyor şu an.
Karşıda.
Hiç kaldırma kafanı. Bekle, sana geliyor.
Gel.
Kalk kalk kalk.
Neyse.
Hadi be. 16 canı varmış.
Ya oraya da bakması da bir garip yani. Normalde insan direkt uzuna bakar ama.
Yok, genişten geliyordu, gördü seni.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Olsun. Helal olsun. O canla.
Ben çıkıyorum ya.
5. Nereye gidiyorsun lan?
Yo yeter ya.